İçin bereket var.
Çok güzel olacak her şey. Çok güzel olacak her şey. Çok güzel olacak her şey.
Bu şaibeli insanlar neler yaptı söyleyeyim. Biz beş yıl boyunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi koridorlarını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi koridorlarını kişiye özel imar çıkartmalarına kapattık. Öyle eline dosyasını alan, ben arsama biraz torpilli bina yapayım deyince muhatap bulamadı ya, koşa koşa Ankara'ya gittiler. İstanbul çıkartmadı ama Şehircilik Bakanlığı şıkır şıkır onlara yeni imarlar verdi. Bakın söyleyeyim sevgili hemşehrilerim, vallahi billahi onların derdi İstanbul değil. Bakın Çekmeköy'ü de çok ilgilendiriyor. Çekmeköy'de, Çekmeköy'de de aynısı var. Biliyorsunuz.